Kuşadası. Kuşadası merkezde size Önder Kamping kaldığım yeri bahsedeceğim. Hemen merkez marina. Marinanın karşısı Önder Kamping. Girişi buradan merkeze çok yakın. İçerisi güzel. İçerisi böyle yeşil bir alanlık. Buzdolapları var. Şöyle bir yeşil alana giriyorsun. Otopark. Sol taraf banyo, tuvalet, duş imkanı var. Güneş enerjisi var. Yukarıda kamp alanının ortasına doğru bir tane daha tuvalet, duş var. Çadır alanları karşı tarafta. Avantajı Kuşadası merkeze çok yakın. Tam merkezde uygun bir şekilde kişi başı da 50 lira ücret isteniyor. Gördüğünüz gibi yeşil alan çadırlar için ayrılmış. Gördüğünüz gibi yeşil alan. Karşı taraflar yine çadır kamp alanları. Öyle kalabileceğiniz uygun bir yeşilliğin içerisinde karşı taraflara kadar devam ediyor. Sağlı sollu çadır alanları. Yani ilgilenen arkadaşlara tavsiye ederim. Kuşadası tam merkezde. Ben kendim 2 gece konakladım.